Bize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta bilinmeyen, genellikle bilinmeyen şeyleri göstereceğim. Hemen e, ilk öncelikle başlayalım, dostluk maçı kuralım. Hemen şimdi göstereceğim size. Hmm, yol ayrımını açıyoruz ve girelim. Uy- uykucu sen de orada uyuyacak şimdi. Açılsa bir. Oyundan attı ya. Şimdi girelim. Gir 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 gir. Şimdi onu göreceğiz. Uykucu senden uyuduğu anı göreceğiz. Evet. Direkt öldürdüler. Bak şuradan size ayrıntılı olarak göstereceğim. Abi soygun lan. Soyguna elmas kapmaca yapmışlar. Nasıl bir şey lan bu? Bakın şurada görüyor musunuz? Ulti attım şurada. Az önce gittiğim yerde sen de uyuyordu. Bu maça tekrardan e, şeyle gireceğim. E, Sandy ile gireceğim. Sandy ile girin, girince size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi maça şeyle giriyoruz. Sandy ile giriyoruz. Bakalım Sandy var mı? Hemen bakalım. Maça Sandy ile girince bakacağız. Sandy var mı? Evet, Sandy yok. Görüyorsunuz şurada. Şurada görüyorsunuz, Sandy yok. Hemen çıkışımızı yapalım. Başka Gale. Evet. Gale'i hemen göstereceğim. mister P diyor. Duydunuz mu? Bir daha sesini açarak yapayım.
Hey! Wowza! Old Gale's still got it. <laughs> Old Gale's gonna make it snow. Never too old to be a bit bold. Slow and steady wins the race. <laughs> What does this button do? I'm a comin', I'm a comin'. Old Gale's gonna make it snow. Off I go, off I go. What does this button do? Off I go. Hold on to your hats. I might be slow, but I can sure make it snow. <laughs> No rest for the wicked. <laughs> Hold on to your hats.
Birazdan der.
Hey, don't blame me. I just work for Mister P.
Duydunuz. mister P dedi.
Brawl Pass'ta hemen Brawl Pass'a girelim. Şurada şurayı sağa çekince şurada küçük bir böyle Spike görüyorsunuz şurada. Hemen göstereyim. Bakın şurada. En sola bakın, orada Spike'ı göreceksiniz. Evet. Sonra hemen göstereyim başka. Nerede? Hem Daryl'ın içinde Rico var. Şöyle. Evet. Pam. Hemen Pam'i göster. Jessie'yi göstereyim ilk önce. Jessie. Görüyorsunuz Jessie'nin çantasını, iyi bakın. Şimdi Pam'e hemen Pam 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 Pam.
Wham bam, here comes Pam!
Evet. Görüyorsunuz Pam'in çantasında da Jessie'nin çantası var. Yani süs gibi. Ve bu videomuz da bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın.